Günümüzde yapay zeka hayatımızın hemen her alanında etkisini giderek arttırıyor. Hastanelerde hastalık teşhisinden finans dünyasında analitik kararlara, iletişimden eğitime kadar birçok alanda yer alıyor. Yaşanılan bu gelişimleri kimileri heyecanla beklerken, kimileri ise korku dolu gözlerle takip ediyor. Geri dönüşü olmayan bu yeni dönemin henüz çok başındayız. Ancak bugün merak konumuz bu muazzam teknolojinin mutfağımıza ne kadar sıçrayabileceği. Sizce bilgisayarlar ve yapay zeka algoritmaları geleceğin en ünlü şefleri olabilir mi? Bu videoda bu soruya cevap aramak için bir gün boyunca yapay zekanın oluşturacağı yemek tarifleriyle besleneceğim. Sıkı tutunun çünkü başlıyoruz. Yapay zekanın mutfak becerilerini test edeceğimiz heyecan dolu bir lezzet yolculuğuna birlikte çıkıyoruz. Hmm, evet. Evet dostum. Evet, bugün yapay zekanın bir günlüğüne, yirmi dört saatliğine beni ele geçirmesine izin vereceğim ve ne yiyeceğime, hangi yemeği yapacağıma yapay zeka karar verecek. Bu yapay zeka ne yapay? <laughs> Şimdi çok açım ee, ve meraklıyım. Kahvaltı için bir şeyler soracağım. Bana bir tarif ver diyeceğim. Hatta bir diyelim. Ee, ilk tarifte hiç sınırlamak istemiyorum. Yani herhangi bir istekte bulunmayacağım. Sadece diyeceğim ki bana bir kahvaltı tarifi ver diyorum. Bana bir kahvaltı tarifi ver. Hmm, evet. Hmm, hmm, hmm. Omletli tavuk salatası tarifi verdi. İlginç. Tavuklu omlet. Daha önce hiç yedin mi hocam?
Hiç yemedim.
Ben de yemedim. Bu ikili hiç düşünmedim bile. Gerçekten yaratıcı bir tarif geldi. Fena değil. Sağlıklı bir şeye benziyor. Yumurta var, tavuk var, sebzesi var, şeyi var. Güzel yani. İyi gibi duruyor. Deneyelim bakalım. Bir deneyelim. Peki bir de diyelim ki alışveriş listesi çıkarsın. Bu tarif için market alışveriş listesi çıkar. Çıkardı. Hem de başarılı çıkardı. Ve kategorize etmiş. Protein ve yumurta demiş. Yumurta da protein değil mi kardeşim? Onu niye şey yapıyorsun yani? Şimdi zaten şöyle yaparız. Tavuk göğsüne haşlanmış ve doğranmış kullanıyor. Benim fırında pişmişi var. Aynı şey. Onunla devam ederiz. Şunu bir yapalım, yiyelim. Bu arada şimdi Emir Kipi ile konuştum. Beni böyle medeniyet yoksunu, hırbo biri zannetmeyin arkadaşlar. Bu yapay zeka, bunların duygusu muygusu yok. Hocam bunlara böyle konuşacaksın. Bam bam bam. Ben ilk kullanmaya başladığımda kibar kibar yazıyordum, anlamıyordu falan. Diyorum ki benim için şunu şöyle yapabilir misin? Diyor ki evet yapabilirim. Ama yapmıyor yani. <laughs> Yani anlamıyor, anladın mı? O yüzden bunlara böyle emir kipiyle abi. Bam bam bam. Emir vereceksin bunlara. Çok da şey yapmayacaksın. Çok da yüz vermeyeceksin bunlara.
Sert olacak.
Sert olacaksın biraz yani, masaya yumruğunu koyacaksın. Yapalım. Şu kahvaltıyı bir yiyelim. Birazcık sinir seviyemiz azalsın. Bugün biraz tepkiliyim. Tepkili uyandım bugün.
Hayırdır?
Hayırın yolları bayırdır kardeşim. Devam.
Omletli tavuk salatası. Birinci ilk olarak yumurtaları bir kasede çırpın ve bir tutam tuz ve karabiber ekleyin.
Şöyle bir çırpıda. Ben.
İkinci bir tavayı ısıtın ve içine zeytinyağını ekleyin. Bir su bardağı tavuk göğsü.
Bir su bardağı tavuk göğsü mü? Hocam nasıl bir ölçü birimi? Yani hayatımda ilk defa bir tavuğu su bardağına doldurdum. Uyduk plana uymak için o da. Bu arada e, pişmiş tavuk göğsünün bir su bardağı yüz gram oluyormuş. Bu da çok gereksiz bir bilgi. Tavuk göğsünü koyarsanız diye.
Tavuk göğsünü ekleyin ve hafifçe kızartın.
Üçüncü tavuk kızarıp pişerken, çırpılmış yumurtaları tavaya dökün ve yumurtaları pişirin.
Cheddarlı gibi oldu. <laughs>
Yavaşça karıştırarak karıştırın. Dördüncü pişmiş omleti bir tabağa alın ve soğumaya bırakın.
Vallahi fena kokmadı. Bunu şimdi tabağa alıp soğutuyormuşuz.
Beşinci bir kaseye doğranmış domates, salatalık, kırmızı soğan ve taze maydanozu ekleyin. Altıncı soğuyan omleti doğranmış sebzelerle karıştırın ve karışımı biraz daha tuz ve karabiber ekleyerek tatlandırın. Yedinci hazırlanan omletli tavuk salatasını servis yapın ve üzerine isteğe bağlı olarak biraz daha taze maydanoz serpin. Bu omletli tavuk salatası hem protein dolu hem de lezzetli bir kahvaltı seçeneğidir.
Evet, ilk defa böyle bir şey yiyeceğim. Hepsi aslında e, yumurta, tavuk, salataya dönüştü falan filan. Bakalım tadacağız şimdi. Beklediğim kadar garip bir şey olmadı bu arada. Abi hiç fena olmadı ya. Yani pek salataya benzemiyor. Çünkü sebzeler çok az. Bunlar biraz daha artsa daha böyle daha sulu, daha şey bir şey olabilir. Bir de en son böyle bir limon sıksak sanki böyle gerçekten salataya dönecek tam. Bir de soğuk omlet normalde çok keyifli olmaz ama burada iyi araya kaynamış yani. Sadece böyle nasıl diyeyim, avokado gibi böyle kremamsı bir kıvamı geliyor omletin. Çok bir tadı kalmamış. Yumurtanın tadı yok olmuş. Soğan falan devreye girince. Ve kalorisi de bayağı düşüktür bunun. Bayağı neredeyse ketojenik diyebilecek çok düşük karbonhidratlı ve bol proteinli bir yemek oldu bu yani. <laughs> İyi bir tavuk salatası oldu diyebilirim. Tamam. Lezzetsel açıdan da on üzerinden hocam bir yedi buçuk falan var. yedi buçuk sekiz var yani. Beklediğimden çok daha iyi oldu. Ha, kahvaltı için çok da kahvaltı değil gerçi. Güzel, memnun kaldım. Bundan memnun kaldım. Oy! Vallahi doydum. Gayet şey hissediyorum. Ki normalde böyle yumurtalı şeyleri karbonhidratsız çok sevmem. Rahatsız eder ama bu salata formuna döndüğü için yanında böyle şey aramıyorsun yerken. Böyle bir ekmek olsun, bir karbonhidrat olsun falan gibi bir hiçbir şey aramıyorsun. Güzeldi, başarılıydı. Ha bir daha yapar mıyım? Bilmiyorum. Belki. Yani böyle çok yoğun proteinli bir kahvaltıya ihtiyaç duyarsam belki denerim. Onun dışında normal bir öğünde de gerçi yenebilir. Fena değil. Bir tek şu an böyle yoğun bir soğan şeyi kaldı içimde. Soğanı biraz sabah sabah şey oldu. Yordu. Olmasa da olurmuş. Ya da daha az olsa olurmuş. Hani bir yarım çay bardağı kadar <laughs> az olsa olurmuş yani. Güzel ama beğendim. Gelişen yapay zeka teknolojisi mutfaklarda yaratıcı tarifler üretme konusunda heyecan verici bir potansiyel sunuyor. Öğrenme algoritmaları ve geniş bir veri kümesiyle beslenerek zaman zaman sıra dışı ve şaşırtıcı lezzet kombinasyonları ortaya çıkarabiliyor. Ancak bu yaratıcılık bazen beklenmeyen ve bazen de tuhaf sonuçlara yol açabiliyor. Mesela bir tarifte beklenmeyen bir malzemenin belirgin bir şekilde öne çıkması veya lezzet profilinde bir dengesizlik olması mümkün.
Bu aşamada yapay zekanın yetersiz kaldığı yer, insan dokunuşundaki ustalık, öznel lezzet tercihleri ve duygu aktarımıdır diyebiliriz. Yapay zeka veriler üzerinden öğrenir ve modeller oluşturur. Ancak insanlar gibi içgüdüsel ve sezgisel kararlar alamaz. Lezzetin sadece bir matematiksel kombinasyon olmadığını, aynı zamanda kişisel tatların ve kültürel dokunuşların bir ifadesi olduğunu da unutmamak önemlidir. Bu durum, yapay zeka tariflerinin bazen başarılı olabileceğini, ancak zaman zaman da beklenmeyen tatlarla ve sürprizlerle karşılaşabileceğini ortaya koyuyor. Gelişmeye devam eden yapay zekanın mutfak dünyasındaki yeri, mükemmelliği arayan şefler ve lezzet tutkunları için heyecan verici bir keşif alanı olmaya devam ediyor. Evet, şimdi ikinci öğünümüz, yani öğle yemeği bu sefer isteyeceğiz yapay zekadan. Öncesinde ben bir soru sormak istiyorum. Selam yapay zeka. Ne yaparsın? Merak ettim ne diyecek. Anlamadı abi. Ben buradayım, size yardımcı olmaktan memnuniyet duyuyorum falan diyor. Gerçi doğru cevap verdi, ne yaparsın yine. <laughs>
<laughs> Aa evet.
Evet. Şimdi öğle yemeği için nasıl şeyler isteyelim? Birkaç notum var. Şöyle, öğle yemeği için yaratıcı, bütçe dostu, sağlıklı. Biraz sınırlandıralım hocam. Şöyle altı yüz sekiz yüz kalori arası, kırk, kırk biraz çok oldu. otuz gram proteinli.
Çok sınırlandırdık.
Çok sınırlandıracağız. otuz gram proteinli ne olsun? Ne diyelim? Kolay olsun. Proteinli, kolay. Ee, bir sandviç. Sıcak sandviç olsun. Sıcak sandviç tarifi ver. Verebilir misin değil, ver. Hmm.
Verdi mi?
Veriyor şu an. Tabii ki işte kriterlerinize uygun bir öğle yemeği sıcak sandviç tarifi. Tavuk ve avokado panini tarifi verdi hocam. Yine haşlanmış tavukla yaptırıyor ya. Bakalım, tavuk, avokado, ekmek, rendelenmiş light peynir, bir tatlı kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber. Bunun neresi yaratıcı abi? Neresi bütçe dostu? Senin avokadonun fiyatından haberin var mı? Bunun neresi bütçe dostu? Hesap soralım bakalım ne diyecek. Abi mahcup oldum ya. Dedi ki abi evet haklısın. Özür dilerim.
Yo.
Bu tarifteki avokado maliyetini göz ardı ettim. İstersen alternatif bir tarif paylaşabilirim. Ton balıklı ve yoğurtlu sandviç mi? Hocam sıcağını mıcağını geç, sanki avokado pahalı, ton balığı ucuz yani. Daha pahalı bir şeyle geldi şimdi bize. Bir kutu ton balığı, iki kaşık yoğurt, hardal, limon suyu, tuz, karabiber, iki dilim tam tahıllı ekmek, marullar ve domates dilimleri, kaymaklı ekmek kadayıfı diyor. Malzeme.
<laughs> Kay-
<laughs> Onu ben ekledim. Sonuncusu yoktu. Abi ton balığı yoğurt karışımlı falan bir şeyler diyor ya. Midemiz infilak eder ya. Ton balığı da <laughs> çok pahalı. Başka bir şey öner. Elbette anladım. Paran yoksa ne soruyorsun? Ah, <laughs> abi.
<laughs> Mercimekli ve sebzeli tost. Yarım su bardağı kırmızı mercimek haşlanmış. Ee, zeytinyağı, sarımsak, kırmızı biber, kimyon, tuz, karabiber, tahıllı ekmek, domates, salatalık, nane, maydanoz. Ne diyorsun?
Bu güzel. Değişik.
Değişik değil mi? Tamam. O halde bu denenir. Bu denenir hocam. Ee, ondan önce, bunu denemeden önce bir Nasrettin Hoca fıkrası. Nasrettin Hoca fıkrası anlat desek anlatabilir mi sence? Nasrettin Hoca bir gün eşeğini pazara götürürken yolda komşusuna rastlar ve ona sorar. Hocam senin eşeğin nerede ya? Komşusu şaşkın bir şekilde benim eşeğim yok ki Nasrettin Hoca. Sen neden böyle düşünüyorsun der. Nasrettin Hoca cevaplar. Eee herkes senin eşeğini konuşuyor. Ben de merak ettim nerede olduğunu. Komşusu güler. Hoca, insanlar eşeğimizi konuşuyorlarsa senin eşeğin zaten pazara gitmiş demektir der.
Ee, <laughs> devamı yok mu?
Devam yok. Anlamadık mı acaba ya? Nasrettin Hoca karşılaşıyor, soruyor.
Abi
Senin eşeğin nerede? Benim eşeğim yok. Herkes eşeğini konuşuyor, merak ettim. Eşeğimizi konuşuyor, senin eşeğin zaten pazara gitmiş demektir.
ya pazar kalabalık bir yerde yani. Orada olan malı konuşuyor herkes. Senin eşeğini konuşuyorsa eşeğin de oradadır. Git orada ara gibi bir şey galiba.
Abi bir kaybolma yok ki burada yani. Abi anlamadım, soruyorum. Bunun neresi komik?
Şakası nerede?
<laughs> Benim kanala gelen yorumların yarısı olur gibi. <laughs> Komiklik kişisel tercihlere ve mizah anlayışına bağlı olarak değişir. Bu fıkra tipik Nasrettin Hoca esprisi olan espriyi yanlış anlaması ve absürt bir sonuca varması üzerine kurulu. Mizahın özü genellikle beklentilerin tersine çevrilmesi veya absürt bir durumun yaratılmasıdır. Kimi insanlar bu tip esprileri komik bularken bazıları için ise mizah anlayışı farklı olabilir. Eğer başka bir tür mizah tercih ediyorsan bana bildir, sana daha uygun bir şey bulayım. Hocam çok profesyonelce bir cevapla savuşturdu ama sonuç olarak son derece dandik bir fıkraydı hocam.
İyiydi. Hiç sorma ya.
Neyse, fıkra konusunda bakıyorum ellerimde bir damla bile su göremiyorum hocam. Elime su dökemedi. Elime su dökemedi. Şimdi gidelim ve mercimekli sebzeli tost yapalım. Sıcak sandviçin de tost olduğunu anlamış he. Tost it. Tost it man.
Mercimekli ve sebzeli tost, yapılışı, birinci haşlanmış mercimekleri bir kaba alın, ikinci sızma zeytinyağı, sarımsak,
Sarımsağı şöyle tost formunda ve bıçak ucuyla koyacağım.
kırmızı biber, kimyon, tuz ve karabiberi ekleyin. İyice karıştırın. Üçüncü tam tahıllı ekmek dilimlerine mercimek karışımını yayın. Dördüncü üzerine domates ve salatalık dilimlerini yerleştirin. Beşinci isteğe bağlı olarak taze nane veya maydanoz ekleyin. Altıncı diğer ekmek dilimiyle kapatın. Yedinci tost makinesinde veya tavada her iki tarafı da kızartın.
Geldik en zor aşamaya şimdi. Bu böyle yenir aslında ama <laughs> yapalım abi gerekeni.
Bu tost, bütçe dostu, sağlıklı ve hala lezzetli bir öğle yemeği seçeneği sunuyor.
Bir döndüreceğiz şimdi, hepsi birbirine girecek bunun. Tavadan yiyeceğiz sonra. Ekmeğe bana bana.
Orada el becerisi devreye giriyor.
Evet.
Afiyet olsun.
Hop! Ya biraz fırladı ama beklediğimden azı fırladı. Onu da kenardan tıkarız ya. Nasıl çok iyi koktu ha. <laughs> Ekmek ısınınca.
İyi, iyi çevirdim bu arada.
Çeviririz ya. Şöyle bir şey çevireyim hemen.
Hello.
Hi. <laughs> Olmadı. <laughs> Çeviremedik. Abi kayıt iptal, hapşırdı adam ya. Evet, ilk defa kırmızı mercimekli bir tost yiyeceğim. Ya da sıcak sandviç. Birazcık zor tabii. Çevirmesi ve tutması çünkü dökülüyor. Hmm. Tadı fena değil. Yani çok düz bir tat. Domates salatalık olmasa zor yenirmiş ama. Bayağı kuru ve tıkayıcı bir. Şöyle besin değerleri için yenebilir mi? Yenebilir. Karbonhidrat, protein. Aynı zamanda vegan bir ürün. Fena değil. Çok böyle ekstrem bir tadı yok. Ekmeği bana bana yeşil mercimek yemeği yiyormuş gibi bir tadı var. Onun üzerinden bir altı buçuk. Altı buçuk kafi. İdeal. Buçuk veriyorum ki gerçekçi olsun.
Bence bunun yanında bir portakal suyu lazım.
Yok abi. Portakal suyu hiçbir şeyin yanına lazım değildir. Bu haliyle deneyin diyebileceğim bir tarif değil ama geliştirmeye açık bir tarif. Bunu ben geliştiririm. Sonra Reels'ını falan çekeriz hocam. Bu böyle buradan bir şeyler olabilir.
Aynen öyle.
Bu bir kapı açtı. Gastronomik anlamda bir kapı açtı ee, benim zihnimde. Fena değil. Günümüzde yapay zeka mutfak dünyasında bir kültür alışverişi rüzgarı estiriyor. Dünya genelinde farklı yemek kültürlerinden ilham alarak geleneksel lezzetleri modern dokunuşlarla birleştirerek sınırları zorlayan tarifler ortaya çıkarabiliyor. Bu algoritmalar Asya'nın baharatlı yemeklerinden Güney Amerika'nın renkli tatlarına kadar geniş bir coğrafyada keşfe çıkabiliyor. Bunu yaparken aynı zamanda kültürler arası bir anlam ve bağlantı da yaratabiliyor. Örneğin İtalyan ve Japon mutfağının özünü birleştirerek yeni bir gastronomik deneyim oluşturabiliyor. Bu sadece mutfaklar arasında değil, birbirinden uzak coğrafyalardan gelen insanlar arasında da bağlantı kurma potansiyeli taşıyor. Yani bir tabağın üzerindeki sınırlar sadece lezzetle değil, aynı zamanda kültürler arası hoşgörü ve anlayışla da aşılıyor. Geldik artık akşam yemeğine. Ee, bu sefer iyice zorlamak istiyorum. ChatGPT. <laughs> Ve diyorum ki bana akşam yemeği için glutensiz, süt ürünü içermeyen, vegan, sağlıklı, ee, sebze de çıkaralım mı? Sağlıklı, sebze içermeyen, ne kaldı? <laughs> Bir tarif ver. Daha da ne diyeceğiz buna? Her şeyi çıkardık zaten. Error verecek şimdi. Oo. Hmm. Glutensiz ve süt ürünü içermeyen kinoa salatası tarifi geldi. Nasıl salata yapacak ki? Hani sebze suyu var, çiğ brokoli, domates, salatalık. Her şey var. Kardeşim sebze içermesin dedik. Brokoli ne arıyor orada? Orayı da yanlış yazdık. <laughs> Şey diyeceğim.
Onu bunu bırak da orada ne falan diyecek. Kinoa ve nohut salatasına döndü. Bu sefer de salatalık falan var. Yani özür falan diliyor yine. Kızamıyorsun da çünkü bir art niyeti yok. Hani sanattan anlamıyor.
Evet, elinden gelen bu yani.
Ama art niyet. Elinden gelen bu. <laughs> Yani çok çok sınırlandırdık. O yüzden olmadı. O yüzden bana bir akşam yemeği tarifi ver. Sağlıklı olsun. Ee, glutensiz olsun. Pilav içersin. Pilav içersin. <laughs> Pirinç de değil, direkt pilav içersin. Hatta pilav içersin çünkü ben Çorumluyum.
Gereksiz ayrıntılar vermene gerek yok.
Önemli bir detay. Beni tanıyor şu an. Ee, pilav içersin dedik. Glutensiz dedik. Sağlıklı dedik. Ben Çorumluyum. Bu kadar. <laughs> Ver bakalım. Ya pilavı yanlış anladı ya. Kinoa pilavı falan diyor abi. Bunu ben aynısını şey yapacağım. Pirinç pilavı içersin. Çorum'dan anlaması lazımdı ama. Çorum'da biz kinoa mı yiyoruz kardeşim?
Evet.
Evet de. Evet de. <laughs> Elbette. İşte sağlıklı, glutensiz. Glutensiz niye ya? Ha demişiz onu ya, pardon. Tam buğday pirinci. İlla bir kıllık yapacak ya. Osmancık pirinci mi diyelim abi illa? Aa değişik. All in one. Denenir. Tam buğday değil, normal pirinç de ama. iki bardak pirinci dört yüz gram hindi göğsü olan tavaya biz nasıl atacağız? Sığmaz ki.
Tavanla alakalı.
Önce şeyi kavur diyor. Kuşbaşı hindi göğüs. Sonra üstüne pirinci ekleyip kavuruyorsun. Diğerlerini de ekliyorsun. Sebze suyu, tavuk suyu, cart curt falan filan bir şeyler diyor. Bu tencerede yapmak lazım.
Abi porsiyon büyük. Yarıya düşür.
Tavada mı yapacağız yine? Sonra da fırına atıyor oğlum. Bekle. Bir keyword daha ekleyeceğim. Ee, bana yani glutensiz olsun. Osmancık pirinci pilavı içersin. Artık Çorumluyum dememe gerek yok, anlamıştır. Ve, ve kolay olsun içersin. Tek bir tencerede pişirilsin ve kolay olsun.
Getir.
Sebzeli Osmancık pirinç pilavı. Karışık sebzeler bilmem ne. Abi denenir ya, bir pilav yaptırtalım mı? Pilav yapmak şeydir, zordur. Ölçüsünü tutturabilecekmiş de şimdi pilav tarifi verdi. Sebzeli Osmancık pirinç pilavı tarifi verdi.
Tamam.
Denenir abi. Bir pilav, pilavını bir sınayalım. Bir pilavını yiyelim. Güzel. Bu denenir abi. Başarılı. Let's go and get it.
İşte sağlıklı, glutensiz ve tek bir tencerede kolayca yapılan Osmancık pirinç pilavı içeren bir tarif. Yapılışı: birinci Osmancık pirincini yıkayın ve süzün. İkinci bir tencerede sızma zeytinyağını ısıtın. Üçüncü yıkanmış pirinci tencereye ekleyin ve birkaç dakika boyunca kavurun.
Çok kızdırmışız ya. Küfür falan mı ettin sen ben şey beklerken? <laughs> Bu kadar kızdırmamak lazım.
Dördüncü karışık sebzeleri ekleyin ve biraz daha kavurun. Beşinci toz zerdeçalı ekleyin. Karıştırın. Altıncı sebze suyu veya tavuk suyunu ekleyin. Yedinci tuz ve karabiberi ilave edin. Karıştırın.
Hmm. Evet. Evet dostum.
Sekizinci karışımı kaynadıktan sonra kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirin.
Şimdi bunu kısık ateşe alacağız ve kapağını da kapatıp suyu çekene kadar pişireceğiz.
Dokuzuncu pilav piştikten sonra tencereyi ocaktan alın ve on dakika kadar demlenmeye bırakın.
Tamam.
Onuncu demlendikten sonra karıştırın ve sıcak servis yapın.
Evet.
Bunu bayağı bir merak ediyorum. Çünkü pişerken hatta şimdi de buram buram böyle bir şey kokusu geliyor. Doritos kokusu geliyor. Nasıl oldu anlamadım yani. Birazcık sertimsi kaşıktaki hissiyatı. Hemen bakalım. Bayağı bir sert. Yani ölçüsü pek tutmamış herhalde. Ya şöyle, havuçlar tam pişmemiş. Kırt kırtlıyor. O yine çok önemli değil. Ama pirinci de sert böyle. Tam olmamış yani pirinçler. Biraz daha pişmesi gerekiyormuş ama suyu da bitmişti. Ölçüyü tam tutturamamış yani. Tabii denemedi ki nasıl bilsin. Önce bir denemen lazım bunu yani. Tadı da fena değil bu arada yani. Benim yaptığım zerdeçallı pilava bayağı benziyor. Ee, havuç bezelye zaten yakışır. Ama o şeyi, et suyunu böyle iki kaşık. İki kaşık değil. İki su bardağı koymak gerekiyormuş. Orada biraz patlamış. Normal. Hata payı var. Yani bugünkü yemekleri ve chat G P T ile olan hasbiyalimi göz önünde bulunduracak olursam, yani yaklaşık böyle güzel fikirler, güzel öneriler atabiliyor. Bunun bence en büyük artısı ön yargısı olmaması. <laughs> Normalde mesela millet der ki omlete niye tavuk koydun, ne gerek var? Yani zaten protein, o da protein falan gibi. Ön yargısı olmadığı için öneriyor. Al diyor bunu dene. Sandviç yap diyor. Kırmızı mercimekten diyor. Arasını sıkıştır diyor. O diyor dağılmaz o bir şekilde diyor. Biraz dağılıyor ama yine de oluyor. Hani böyle değişik bir şeyler, fikirler ortaya atabiliyor. Hani mutfak tecrübesi olmayan biri muhtemelen oradan bir tarif yazdırıp yapmaya kalksa çok iyi sonuç almayacak özetle. Ama yine de fikir açısından fena değil. Bu arada yazdığı tarifin işte market listesini güzel veriyor. Besin değerini sorduğunda e, yaklaşık bir değer tutturabiliyor. Bu yönlerden de fena değil. Ama mesela böyle fit tarif, sağlıklı tarif özelinde henüz chat G P T bizim fit tarifler kitabıyla yarışabilecek seviyede değil hocam. Neden? Çünkü o kitapların arkasında bir yaşanmışlık var. Orada üretilen o yetmiş iki adet tarifin her birinin arkasında alın teri var. Mutfakta geçen zamanlar var. Denemeler, yanılmalar var. Tıpkı ampulün bulunuşu gibi. Bu yüzden eğer böyle güzel, sağlıklı, pratik, fit, müthiş tarifler için e, istiyorsanız Fit Tarifler kitabına bu videoya özel indirim kodumuz ne olsun? Yapay.
Olur.
Yapay. Yapay koduyla fityemek nokta com'dan kitabı cüzi bir miktara alıp, yani dışarıda bir öğün yemek yiyemeyeceğim fiyata alıp ömür boyu kullanabilirsin. E, linki yine açıklamalara bırakırız. İndirim kodumuzu da vermiş olduk. Güzel, verimli bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi çok üzücü bir haber vereceğim size. Ee, ayaktaysanız lütfen oturun. Çünkü can sıkıcı bir haber olacak bu. Bu videonun sonuna geliyoruz maalesef. Ama sakın üzülmeyin. Çünkü izleme keyfinize hemen şuradan, doğru taraf değil mi? Ulan hep yanlış tarafı söylüyoruz ya.
Bir kere kaldı o ya.
Kaldı o, sorma ya. İzleme keyfinize hemen şuradan kırk sekiz saat boyunca yalnızca tavuk yiyerek beslenmeye çalıştığım videoyla devam edebilirsiniz. Kanala abone olmak için şuraya tıklayabilirsiniz. Böylelikle yeni ve güzel videolardan haberdar olabilirsiniz. Çok yakında sizlere çok güzel bir sürprizim de olacak. Onu da böyle bir altını böyle kenarda bir yere iliştirdim. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bunu da biraz pişirelim bir tavada bir rice.